Merhaba, H T M L ve C S S derslerine hoş geldiniz. Bu dersimizde sizlerle birlikte C S S ile boyutları küçültmeyi göreceğiz. Hatırlarsanız H T M L derslerimizde bir resim eklemiştik ve resmimiz sayfamızın tamamını kaplamıştı. Şimdi sizlerle birlikte C S S ile bu resimlerin boyutlarını küçültmeyi daha ayrıntılı bir şekilde görmeye çalışacağız. İsterseniz hemen başlayalım. Sublime Text'imi açıyorum. Buradan her zamanki benim deneme nokta H T M L sayfam bulunmakta. Ben body etiketlerimin arasına resim etiketini açıyorum. Resim etiketim neyle başlıyordu? I M G S R C diyordum. Ben buradan resim etiketimi oluşturuyordum. İçerisine istemiş olduğum resmin adını ve devamında uzantısını yazacağım. Hemen masa üstüme geldim. Burada resim adında bir resim dosyam var. O zaman buraya geliyorum. Resim diyorum. Devamında uzantısına bakıyorum. Özellikler dedikten sonra P N G uzantılı olduğunu buradan gördüm. Eğer resim eklemeyi bilmiyorsanız H T M L derslerimize bakabilirsiniz. Hemen tarayıcıma gelip yenilersem bakın burada benim resmim geldi. Ya da buradan e, deneme nokta H T M L'e iki defa tıkladığımda benim önüme çıkmış oluyor. Görmüş olduğunuz üzere sayfanın tamamını kaplıyor boyutundan ötürü ve sayfamıza da sığmıyor. Ben bunu küçültmek istiyorum. Biraz daha küçük ve göze hitap edecek şekilde olsun. Bunun için hemen style etiketlerimi açtım ve içerisine I M G diye yazıyorum. Burada benim resim etiketim çekilmiş oluyor. Süslü parantezlerimi açıyorum. Buradan yüksekliğini ya da genişliğini küçülteceğim. Genellikle biz şunu kullanırız. Eğer sayfamızın, şurada görmüş olduğumuz sayfa var ya, bunun tamamına güzel bir şekilde oturmasını istiyorsak width deriz ve yüzde yüz deriz. Ben bunu yazdığımda ve gelip yenilersem bakın sayfamızı, e, belli bir ölçekte kaplamış oldu. Bu arada alttaki yazıyı da silelim. Gelip yenilersek görmüş olduğunuz üzere sayfamıza bu resmimiz sığıyor. Ama ben şunu da isteyebilirim. Buradaki özelliğim biraz daha küçük dursun. Benim resmim çok büyük kaplamasın. Buraya geliyorum. iki yüz elli piksel diyorum. Gelip yenilersem bakın benim genişliğim iki yüz elli piksele, e, küçülmüş oldu. Ayrıca bir de yüksekliği belirleyebiliyoruz. Yüksekliği de height diye belirliyoruz. Buraya yazdım ve devamına mesela iki yüz piksel diyeyim. Biz, e, boyut verirken pikseli kullanırız. Bu arada bunu da söylemek istiyorum. Gelip yenilersem bakın bu sefer de aşağıya doğru iki yüz piksellik bir resmimiz oldu. Mesela benim gözüme büyük geldiyse hemen ben bunu yüze düşürüyorum. İptal diyeyim. Gelip yenilersem bakın bu sefer de yüksekliği yüz piksel, genişliği de iki yüz elli piksellik bir resim bizim karşımıza çıktı.
Siz burada dilediğiniz şeklinde e, oynama yapabilirsiniz. Burada kullanılan bir diğer tabir de auto'dur. Yani e, resmin genişliğine göre sizin fotoğrafınızın yüksekliğini ayarlar. Bunu da kullanabilirsiniz. Aklınızda bulunsun. Ben istiyorum ki kare şeklinde bir resmim olsun. O zaman buraya iki yüz elli piksel diyorum. Ve gelip yenilersem bakın kare şeklinde bir e, resmim oldu. Buradan detaylı ayarları sizler dilediğiniz gibi yapabilirsiniz. Şimdi biz bunu en küçük ayarına getirelim. Mesela elli piksele ya da altmış piksele otuz piksel diyelim. Resmimizi güzel bir şekilde burada tutalım. Ayrıca başka bir resim üzerinden de ilerleme yapmak istiyorsanız yine bu komutları kullanabilirsiniz. Bir de bunu yazılarda da kullanabiliyoruz. Hemen gelip buraya bir tane yazı yazayım. Mesela P etiketimi açtım. İçerisine yazılım yolcusu diye yazıyorum. Yukarıdan P etiketimi çağırmak için ne yapmam gerekiyor? P etiketimi alıyorum ve süslü parantezlerimi açıyorum. Bunun da width değerine, yani genişliğine otuz piksel vereyim. Gelip yenilersem bakın benim yazımın genişliği otuz piksel oldu ve sığmadığı için hemen alt tarafa attı. Ben bunu altmış piksele çekersem ve gelip yenilersem yine sığmadı. Ama ben bunu yüz yirmi piksele çektiğim anda ve gelip yenilersem görmüş olduğunuz üzere yazımın genişliği yüz yirmi piksel olmuş oldu. Tabi mesela bunu on piksele düşürürseniz bu sefer de yine sığmadığı için alt tarafa atmış olacaktır. Bu width özelliğini özellikle şurada kullanabilirsiniz. Mesela bir site yapıyorsunuz ve açıklama bölümünü çektiniz. Açıklama yazıları çok uzun olduğu için bazen böyle sağ tarafa doğru hizalanıp durur. Sizler de bunu width özelliğini kısarak düzene çekmiş olabilirsiniz. Width ve height'i hayatınız boyunca ve kodlama hayatınızda oldukça fazla kullanacaksınız. Ben bu videomu bu kadar tutuyorum. Umarım bu video yararlı olmuştur. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.